Merhabalar. Bugün Burcu'nun evindeyiz. Merhaba Burcu.
Merhaba.
Evet.
<laughs>
Bugün Burcu'nun e, kitap önerisini dinleyeceğiz. E, normalde videolarıma konuk alırım fakat ben bugün Burcu'nun konuğuyum. E, kitaplarını bize önerecek. Biz de bakacağız. Dur.
Kitabımız,
İlk kitap, evet.
ilk kitabımız Zülfü Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi kitabı. Saçım başım dağınık ama ee, bu kitap, ben Zülfü Livaneli'nin çoğu kitabını seviyorum. Çoğu kitabını da okudum.
Hmm.
Aralarında en sevdiklerimden birisi bu. Serenat'ı da okudum. O da çok güzel. Ee, onun dışında bir de Elia ile Yolculuğu okudum. O da güzel.
Peki bu kitabın konusu nedir Burcu?
Şöyle e, bir adet ana karakterimiz var. Bu ana karakterin e, kardeşiyle olan geçen bir hikayesini anlatıyor ama sonunda çok şaşırtan bir e, ters köşe yapan bir kitap. Hem içeriği çok güzel, konusu çok güzel, hem de sonda yaptığı o ters köşe inanılmaz şaşırtıyor özellikle. E, çok fazla bir kitap tanıtımım ya da önerimim olmayacak. Önerimim. <laughs> Ama bunun dışında Zülfü Livaneli'nin dediğim gibi Serenat kitabını, Elia ile Yolculuk kitabını ve Mutluluk kitabını öneririm.
Hmm.
Bunların hepsi çok çok güzel kitaplar. Ve e, şöyle böyle bir kitabımız da var.
Aa, çok güzel görünüyor.
Algernon'a Çiçekler diye. Bunu daha e, çok fazla okumaya fırsatım olmadı. E, halam kendisi okumuş. Çok beğenmiş. Bana da göndermek istemiş o yüzden. Başladım. Birkaç sayfa okudum. Çok sarıyor. Ama yoğunluktan kaynaklı devamını getiremedim şu anlık. Ee, bunda da bir adet e, hem psikolojik hem fiziksel rahatsızlığı olan bir e, kişinin hayatını anlatıyor. Hayatını demeyeyim de kendi yazdığı kesitleri anlatıyor. E, beraber çalıştığı e, doktor ondan bunu istemiş. Yani her gününü günlük gibi yazmasını mümkün olduğunca istemiş ve bu şekilde yazılar mevcut. Gerçekten güzel bir kitap. Öneririm.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Peki bu kapaktaki şurada bir labirent var.
Hı hı.
Labirentte bir fare var. Bu e, neyi temsil ediyor? Bir çıkış arama gibi bir şey.
Bilmiyorum çünkü daha okumaya, tamamen okumaya fırsatım olmadı ama konusunu beğendim. Halam da önerdiği için güzel ilerleyeceğini düşünüyorum. Çok okuma da fırsatım olmadı.
Evet, halanın halanın önerdiği kitaplar güzeldir.
Evet, yani onun dışında önerebileceğim dediğim gibi yani ben e, birçok tarzda kitap okumayı seviyorum.
Genel bildiğim.
Deneme de seviyorum. E, ama yani klasikleri de seviyorum ama en çok saranlar açıkçası Livaneli'nin e, romanları daha çok sarıyor. Ve hep ters köşe oluyor ya da şaşıracağınız şeyler öğreniyorsunuz.
Hmm.
Ee, seveni de çok, sevmeyeni de çok. Ben çok seviyorum. Ki başladığımda da bitirmek için çok hızlı okuyorum. Çünkü çok merak uyandırıyor. Ee, ve her kitap bende aynı merakı uyandırmaz açıkçası. Ama Livaneli'nin kitapları uyandırıyor o merakı.
Livaneli'nin kitaplarını ben daha okumadım. Bu arada arkadaşlar e, elim titriyor. Tripodumuz yok. Ben elimle tutuyorum. Gerçekten. Biz Burcu'yla ortaokuldan arkadaşız. E, ve şey ne denir? Bir sürü kitabını ödünç alıp okumuşumdur. Özellikle şey çok etkilemişti. Güzel ve Çirkin'in kitabı var.
Evet. Ve ben kitap okumaya o kitapla başladım ve o kitabı da bana halam verdi.
Çok güzeldi. Evet, hatırlıyorum.
Ee, halamdan Güzel ve Çirkin'in modern versiyonunu anlatan bir e, roman.
Şeydi.
Ee, ve halam bana ilk verdiğinde ortaokuldaydım ben. Ee, ben kitap okumaya onu okuyup e, severek başladım. Sonrasında Beyza ile de paylaştım onu. Zaten uzun süre sonra da halam bana o kitabı hediye etti. Şu an burada olması lazım hatta.
Evet. <clears throat> Daha böyle genç arkadaşlarımız varsa.
Bu da evet, Beastly. Dediğim gibi e, tamamen Güzel ve Çirkin'in modern versiyonu. Hatta yani tekrar okuyabilirim.
Evet, şeydi ya, çok güzeldi. Beni de çok sarmıştı. Güzel ve Çirkin'in filmi de çok güzel. Animasyonu da çok güzel.
Saçım çok dağınık duruyormuş ya.
Hayır ya, sen çok... Oh. <laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu kadar mıydı Burcu Hanım öneri?
Benim önerilerim bu kadar. Çok fazla öneremiyorum. Çünkü son dönemlerde çok kitap okuyamıyorum bir de.
İş yoğunluğu, iş, iş, iş yoğunluğunuzu alalım.
Ee, evet. <laughs> İş yoğunluğumuz.
Burcu, kapalı bir şekilde nasıl bir işte çalıştığını anlatabilir misin bize?
Ee, isim vereyim mi?
Hayır.
Tamam. Bir e, motosiklet sektöründe çalışıyorum.
<laughs> Böyle deyince şey oldu ama sanki galerici gibi oldu.
Ne? Yok, galerici değilim. Bilinen bir e, çok satan motosiklet markasının e, bünyesinde çalışıyorum diyeyim.
Evet. Satış pazarlama elemanı falan ha. Arıyor, ikna ediyor falan.
Değildim. Daha daha yeni e, yavaş yavaş onu yapmaya başladım.
Daha yeni olmasına rağmen neler neler neler.
Ay şekilde bir ilerleme mevcut.
<clears throat> Arkadaşlar, Burcu'nun odasında çok sevdiğim bir köşe vardır. Onu sizle paylaşmak istiyorum.
Hangi köşe?
Duvarın.
Bakın arkadaşlar, böyle bir şey yapabilirsiniz odanıza. Çünkü gerçekten çok hoş. Ve Burcu çok güzel e, fotoğraflar çeker. Arkadaşlar çok kısa bir video oldu biliyoruz. Fakat e, Burcu'nun önerilerini dinlemek istedik. E, sizlere tavsiyemiz olsun istedik. E, ben Burcu'nun önerilerine güveniyorum. <laughs> Konuşamadım. E, böyle. E, izlediğiniz için teşekkürler. E, var mıdır Burcu demek istediğim bir şey?
Abone olun.
Evet.
Bence.
E, teşekkür ediyoruz. E, şey, yüzüncü aboneme özel sürpriz yapacağım. Evine sürprize geleceğim.
Çekiliş mi?
Hayır, evine bir anda sürprize <laughs> gideceğim.
Yüzüncü abonenin evine mi?
Konuma. Evet, yani hediye mi bilmiyorum. Bir an çat kapı gitmeyi falan <laughs> düşünüyorum.
Mesaj atıyor musun? Bana konum at.
Evet, kapı ya, ya buralardayım falan diye. Öyle bakalım yani. Bakalım o günleri görecek miyiz? Yakında bir TikTok hesabı falan açmayı düşünüyorum. Ee, haber ederim eğer Instagram, TikTok.
TikToker Beyza olacak artık.
Ay, çok beceremeyebiliriz o işleri ama bakalım <laughs> yapabildiğimiz kadar.
Ben sana güveniyorum.
Hmm, teşekkür ederim. Burcu yanımda olduğu sürece her şey. <laughs> Evet arkadaşlar, öyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.